Bugün az önce bana şey dedi de niye TikTok atmıyorsun?
Sen ve TikTok Reels çekmek.
En son attığın video ne zamandı falan. Bir baktım ocağın yedisinde atmışım.
Ben de atmıyorum ki ama aşkım artık.
Evet.
Ben de şu anda
Kaç ay? İki ay geçmiş üstünden hala.
normalde güzel güzel giyindiğimde hep atarım TikTok. O kadar çok atmadım ki.
Hı hı. Atmamız lazım bence ya. Doğru söylüyorsun. <clears throat> Vallahi seven sevdiğine benzermiş. <laughs> Sen derken <laughs> yazdım.
Ne için?
Giyişime.
İşimiz mi benziyor?
Öyle yazmışlar.
Allah Allah.
Aynen.
Şey yapalım mı? Aşkım bak. Hayır ya. Aşkım bize kilo almışsın deyip duruyorlar. Kilo almadık ya. Almadık diyoruz.
Ben biraz almış olabilirim.
Bak kilo almışsınız değil mi? <laughs> Ya nasıl aldık ya? Kalk aşkım kalk.
Ya gerçekten mi?
Gerçekten ya kalk.
Nasıl göstereyim?
Bayağı. Bayağı göstereceğim.
Beni mi göstereceksin?
<laughs> Şaka şaka. Ha, seni çekeceğim arka kameradan. Arka, arkadaşlar ya. Hmm. Oo, o kadar uzunsun ki geri geri geçsene.
Dışarı çıkacağım.
Çıkıyor musun? <laughs> Harbi mi? Tam çıkıyor musun? Ha. Nasıl kilo almışız ya?
Birazcık almış olabilirim ben ya. <laughs>
Ama dur. Ha, bu bizim net çeker.
O oradan düşer bu arada.
Düşmez bu arada. Almış mıyız?
Almış mıyız? Poz veriyor bir de. <laughs> Almış mıyız?
Almış mıyız?
Almışız.
Almamışız ya.
Almışız almışız. Ben almışım.
Hayır ya.
Kendi adıma konuşayım. Sen iyisin.
Hayır ya. Bak karın kaslarıma.
İşte bende senin o gö- gördüğünün çarpı on belirgini vardı böyle böyle baklava. Şu an onlar yok. Benim kilo aldım dediğim o. Baklavalarım yok arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> TikTok videosu çekiyor canlı yayında.
Big boy. Big boy.
Hayır ya. Hayır ya yazıyorlar. Arkadaşlar bu konu
Şişeyi çek.
harbiden ya. Gerçekten.
Elimde valizim İstanbul.
O videoyu ne diyorsunuz bu arada?
Yanımda ben kalamam. İş güç kariyer cazibe Yahşi Türkiye. Yahşi. Bana mı bakıyorsun oradan aşkım?
Sana bakıyorum buradan.
Twerk atmamı ister misin? <laughs>
Ben buna hiç gülemedim bu arada.
Twerk atayım mı?
İstersen at.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Niye öyle baktın ciddi ciddi? Niye öyle baktın? Vallahi şaka yaptım. Şaka yaptım.
Ya biliyorum şaka yaptığında şakası da güldürmüyor bu arada.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
<laughs> Allah'ını seviyorsan böyle şaka yapma bir daha.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Tamam, bir daha yapma.
Gel şöyle dönelim.
Sen, senin mental sağlık işiydi.
Nasıl mental sağlık için?
<laughs> Niye dönüyoruz?
Aşkım ya şaka yaptım. Şaka. Göremiyorum bak, uzaktan böyle bakıyorum. Böyle, o yüzden şeye gidelim. Şuraya geri gidelim.
Hadi.
Pizza kafa yaptı. <laughs> Nasıl bakıyor?
Niye gülüyorsun bana sürekli tepkilerime?
Ya.
Ha?
Sana be. Gülemez miyim?
Tolga nerelisin? İzmitliyim. Aybüke kilo verdi yazmışlar.
Aybüke programda kilo verdi.
Programda ben sekiz kilo falan verdim. Çıktıktan sonra aldım o kiloyu.
Evet.
Ondan yani tribi.
<clears throat> Programdan çıktıktan sonra da ben bayağı verdim de şu anda alıyor, alıyorumdur ama yani. Hani yağ olarak geliyordur. Sadece değişmiyor vücudum. Ama yağ çekiyordur vücudum.
Aybüke benim kadar yemeye başladı bu aralar.
Ama ne yapayım aşkım yani, hayat yiyince güzel.
Hayat.
Hayat yiyince güzel ya. Ye gitsin, anladın mı?
Doğru.
Bir daha mı geleceksin dünyaya yani? Ye gitsin ya, boşver ya. Ne yapacağım manken olup ya? Dünyayı mı kurtaracaksın? Hayat çok güzel. <laughs> Böyle.
Bir şey diyeceğim bu arada.
<laughs> Şaka yaptım, şaka valla.
Bu fit kalmanın mankenlikle bir alakası yok. İnsan fit kalınca kendini seviyor, mutlu oluyor, pozitif yayıyor.
Şaka yaptım. Her zaman fit, fit olacağız. Merak etme.
Oh. Aşık olmak Aybüke'yi güzelleştirmiş. Aybüke zaten güzeldi. Ama doğru, aşık olunca biraz daha güzel olmuş olabilir. <laughs> Hep güzeldi evet. <clears throat>
Saçımı çok beğendim ya.
Ben de beğendim.
Hmm.
Aynen. Bir uzak kaldık.
Evet.
Bütün yayın boyunca böyle yaptım ya.
Nasıl?
Böyle.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Ben yaptığımı.
Ben buradan okuyamıyorum ama.
Ben de okuyamıyorum.
O yüzden böyle eğilip bakıyorum.
Ben de. <laughs> Abi ellerin aşırı büyük gelmiş.
Bir şey diyeceğim. Ya elim küçük olsaydı bu boyuma bence çok komik olurdu. Bence gayet normal. Ama burada çok büyük gözüküyor.
Ne yapıyorsun? Tutacağım elini.
Ha, bilmiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Senin ellerin küçük.
Sen böyle şeyler yapıyorsun sonra Tolga sevmiyor.
<laughs> Ya bunu da ben bir şey söyledim az önce de.
Tolga sevmiyor yazıyorlar sonra. <laughs> Ses kötü oldu.
Bunun açıklamasını ben on defa yaptım. Ses mi gitti?
Seslerinden Tolga hiç gülmüyor.
Tol.
<laughs> Oy. Gıcık alırsın değil mi bundan?
Evet. Gel bir tane yapayım mı?
<laughs> Makyaj var, makyaj var.
Bir tane, bir tane. Bana ne? Bir tane yapayım mı?
Yap, yap. <laughs> Oo, oo.
Aa, nasıl?
<laughs> Çok güzel.
Kabul et, çok sinir bozucu değil mi?
Süper.
Allah'ını seviyorsan doğru söyle.
Hayır, bayıldım.
Harbi mi?
Bayıldım. Bir daha yap.
Gel biraz daha yapayım.
Süper. <laughs>
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Yalan söylüyorsun. Ses iyi mi? Tamam. Sıkıntı yok o zaman.
<laughs>
Ne?
Oy.
Ay ay. <clears throat> Ses iyi değil. Allah Allah.
<clears throat> Hı.
Şu an nasıl?
İyiymiş, iyiymiş. Bu ışıktan dolayı çok küçük gibi duruyorum. Bir de burnumun şeyine bak. Tuhaf duruyor.
Benim uykusuzluktan göz altlarım şey olmuş.
<laughs>
Düzeldi.
Pizza kafa yapmış. <laughs> Onu ben dedim ama. O benim esprimden.
Sürekli neredesiniz yazıyorlar. Biz bunu söyledik. Şu an
Şeydeyiz. <clears throat>
stüdyodayız.
Stüdyodayız, evet.
Stüdyoda gergin anlar.
Stüdyoda.
<clears throat> Gerçekten bir masaja ihtiyacım var. Sık bakayım biraz.
Hmm. Gidecek misin masaja?
Gidebilirim. Sık bakayım.
Kadın, kadın masör mü erkek mi?
E tabii ki de erkek masajı. <laughs> Ya da ben hamama gideyim tella böyle. Yine böyle bir döve döve hamamda bir keselesin. O daha iyi gelir.
Olur.
Değil mi?
İkisi de çok komik ya. Kadın masör de erkek masör de.
Evet ya.
Erkeğe erkek masör de komik geliyor bana. <laughs> Ne bileyim bir erkeğin yoğurması falan. Çok komik yani.
Hamam en iyisi ya. Hamam temiz.
Bana da aynı şekilde bir kadının beni yoğurduğunu düşünemiyorum. Şöyle. Erkeğin de aynı şekilde. Çok saçma, anladın mı? Bence boş ver masaja.
O zaman masaja gitmeyelim aynen. Bu <laughs> sorun çıkacak.
<laughs> Komik yani. Çok, acaba çok enerjim yüksek diye niye böyle düşünüyorlar benim hakkımda? Ben normalde de alkol içmiyorum arkadaş. Aybüke içmiş yazmış biri de. Ben normalde de alkol tüketen biri değilim yani.
Hı hı.
Hiç de sevmem.
Evet. <clears throat> Aybüke'de çok fazla enerji var.
Aynen böyle değişik bir şekilde patlıyor bazen enerjim. Ne yapayım?
<laughs> Biri yazmış ki yarışmadan ayrıldınız mı?
Tabiatım böyle. <laughs>
<laughs> Çok oldu be. <laughs>
Çekelim. <laughs> Aynen. Ya babam izler.
Ben bunu...
<laughs>
Hadi söyle. Sen söyle.
Hayır ya. Saçların uzaması için ne kullanıyorsun? Kaynak. <laughs> Okuluna geri dönecek misin?
<laughs> Sen niye gülüyorsun bu kadar?
<laughs> Çok komik. Çünkü çok komik geldi soru bir anda. Okula geri dönecek misin? Bilmiyorum. Döneyim mi aşkım okula?
Dön tabii.
Tolga okumama karşı. <laughs>
Yok artık ya. Sen harbi bir şey mi içtin?
Ne diyorsun ya?
<laughs> Tolga okumama karşı ne peki?
Ne diyorsun sen?
Ha?
<laughs> Bir şey mi içtin ne?
Şaka yapıyorum da sen ne diyorsun peki?
Bir de ciddi alan olur aşkım yani.
Senin dediğin de ciddiye alınır bu arada.
<coughs> Ama sen demedin mi ben kıskanırım seni falan okulda?
Okuma karşı dedin ya. Ne alakası var ya?
Evet. Demedin mi ya?
Öyle bir şey demedim, manyak mısın sen?
Nasıl demedin ya?
Ne alakası var ya? Okulda seni kıskanırım, ne alakası var?
Okula gidersen seni kıskanırım demedim.
Öyle bir şey demedim.
<laughs> Şaka yaptım, tamam. Saldırın Tolga'ya, linçleyin onu. <laughs> Şakaydı. <clears throat> Çok eğiliyoruz gibi geliyor.
Evet ya.
Çok gerek yok aşkım yani.
<clears throat> Okumaya çalışınca öyle oluyor.
<clears throat> Ben akrep burcuyum, o yay burcu.
Yes.
Öğretmenlik büyük ihtimalle yapmam ya. Ya arkadaşlar şu programa, şimdi bak bu konuda da lütfen artık bir anlaşalım sizlerle. Bunu da duyanlar duymayanlar anlatsın. Şu lütfen program içerisine işte girenler, çıkanlardı, bilmem neydi, benle ilgili konusu olanlar, muhabbeti olanlar. Bak zaten neyin ne olduğu belli oluyor yani. Neyin ne olduğunu biliyor. Benim beğenmeyip çıktığım yere giren insanların konusunu sizin geçirmeniz gerçekten çok gereksiz bak. Gerçekten. İyi veya kötü. Sonuçta ben beğenmemişim, çıkmışım yani. Bunun benim arkamdan hani benim beğenmediğim yere giren insanın benim gözümde zaten hiçbir şöylesi olamaz. Anladın mı? Sadece şu olabilir. Bu yüzden hiç gerek yok yani. Gündem yaratırsınız. Sizin sayenizde gündeme girer bu insanlar. Hiç gerek yok yani. Yapmayın etmeyin cidden bak. Çok gereksiz yani. Hani ben içeride olsam, yarış halinde olsam neyse, ben birinciliğimi bırakıp çıkmışım oradan. Anladın mı? Yani ne bileyim, beğenmediğin bir yere düşsene, biri gitse.
Evet evet, gereksiz bir.
Yani o kişi ne gerek var kıyasla bilmem ne arkadaşlar.
Ya bir de çıkmışız gitmişiz artık yani.
Aynen aynen.
O muhabbetleri görmek, duymak da can sıkıyor.
Hiç hiç gerek yok yani. Gerçekten gerek yok.
<laughs>
Akrep olmak hoşuna gidiyor mu? <clears throat> Yani akrep burcu yani çok hoşuma gitmiyor ya. Neden gitmiyor biliyor musun? Çünkü çok düşünüyorum ben. Çok düşündüğüm her şeyde söyleyen biri değilim. Yani birazını söylediğim halde böyleyim yani, siz düşünün. <laughs> Çok konuşurum ya mesela. Birazını söylüyorum <laughs> düşünün sandalye.
Harbiden ya. Bir şey değil mi? Ses çıkmasın diye hareket etmek istemiyorum da.
Ya ciddi bir şey konuşuyorum aşkım. <laughs> Hareket etme.
Sürekli sandalyeden saçma sapan sesler çıkıyor.
Ben... <laughs>
Bu arada ben alışmıştım o sese. Sen gülene kadar anlamıyordum da. Sen gülünce
Ne dediğimi unuttum aşkım. Sen hatırlıyor musun?
hatırlıyorum.
Ne?
Akrep burcuyum demiştin.
Ha, akrep burcuyum.
Hı hı. Ondan sonra bu az konuşmuş halim aslında çok düşünüyorum demiştin.
Çok düşünüyorum arkadaşlar ya. Ben bir şeyi çok fazla düşünüyorum yapmadan önce. Yani hatta normalde bir şey söylemeden önce de çok düşünürüm. Ama sinirliyken hiç düşünmem. Pat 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 pat. Böyle direkt söylerim yani. Ne geliyorsa o an aklıma ne geliyorsa söylerim.
Evet. Doğru. Takır takır.
Takır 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 söylerim. Ama onun dışında çok aşırı kafam yoruluyor artık. Ağrıyor yani. Ben uyurken bile düşündüğümü düşünüyorum bazen. Çünkü neden biliyor musunuz? Düşünmekten herhalde yorulup mu, tükenip mi? Gün, geceleri kalkıyorum. Sabah mesela en, çok erken saatte kalkarım. Çok geç yatayım mesela. İstersen sabah sekizde yatayım, onda yine kalkarım ama.
Yani beyin acayip.
Enteresan. Alarm gibi.
Acayip yani.
Ne zaman yazışsak böyle tak sabah dokuzda yazmış falan.
Bir de çok hep iyi olsun istiyorum bir şey. Bir şey hep çok iyi olsun istiyorum. Hani bir altı değil yani, kabul edemiyorum bir türlü.
Mükemmelliyetçisin.
Çok böyle iyi olsun istiyorum.
Ama bu fa- çok fazla yoruyor seni.
Yani evet, biraz hırslı bir yapım var.
Evet.
<clears throat> Ama ya o hırsla da bir şey yapmıyorum aslında. Kendinden alıyor bazı şeyler yani. Oo, çaktı doksana. <laughs> Neyse aşkım. <laughs> Edit yapılsın diye hallere girmeyeceğim. Edit yapılmasına çok bir şey olsaydım <laughs> içeride olurduk zaten.
Aynen öyle.
<clears throat> En büyük pişmanlığın ne? Yani büyük pişmanlığım. En büyük pişmanlığım. Ben bu hayatta her şeyi birbirine bağlıyorum. Geçen de bunu Tolga ile konuştum. Mesela her şeyi. İyisini de kötüsünü de bence... Aşkım sen görünmüyorsun ki. İyisi de kötüsü de bence her olay birbirine bağlı. <clears throat> Bir şey olmuyorsa da hayırlısıysa olmuyor. İşte oluyorsa da aynı şekilde. Yaptığın hata da.
Bazen çok üzüldüğün bir şey ileride böyle dönüp baktığında aa iyi ki bu olmamış diyorsun ki sonrasında fark ediyorsun.
Evet.
O an üzülüyorsun ama
Yaptığın bir yaptığın bir hata da aynı şekilde. Hata gibi geliyor. Belki beş sene sonra bir nedeni çıkmış olacak. O yüzden ben pişmanlık duymuyorum hiçbir şeyden ya. Çünkü insanız yani. Her şeyden önce insanız, anladın mı? Böyle düşünüyorum.
aynen öyle.
Ay Tolga Burcu sen. Tolga çok yakışıklı, çok efendi yazmıştı, gördün mü?
Görmedim.
Hı.
Işık o kadar kötü ki.
Nasıl ya?
Hmm.
Evet aşkım, sen busun normalde. Galiba senin açın çok tuhaf şey yapıyor.
Aşağıdan çekiyoruz ya ondan biraz.
Evet evet, sen uzunsun ya.
Şapkayı hiç sevmiyorum bu arada ya.
Arkadaş Tolga aslında böyle. <laughs>
Ben aslında buyum.
O aslında bu. Bir de biraz eğildiği için bir dik dursa.
Okuyacağım diye böyle şey iki büklüm oluyorum.
Okuma aşkım, normal dur bir bak. Tolga bu arkadaşlar.
<laughs> Normal dur.
Gıdığım var. Gıdığım var falan deyip duruyorsun ya. Gıdığım falan yok.
Evet kilo almışım biraz. Aslında böyleyim.
<laughs> O bakış neydi?
Üç numaralı bakışım.
Aa.
Yes. <clears throat>